Bolu Adliyesi Üst Protokolünden Batıkaf Paneli. Üniversitemiz Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonu'nda Bolu Valiliği ile üniversitemizin ev sahipliğinde 16-17 Aralık 2024 tarihlerinde düzenlenen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı yani Batıkaf 24 çerçevesinde önemli bir etkinliğe daha ev sahipliği yaptı. Üniversitemiz Hukuk Fakültesi öğrencileriyle gerçekleşen panel etkinliği, Bolu Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Cansever, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı Hüseyin Sabuncuoğlu, Bolu İdare Mahkemesi Başkanı Tuncay Atakan ve hakimler Veysel Eray Kol ve Buket Uğur'un katılımıyla gerçekleştirildi. Bu panel, öğrencilerin hukuk alanındaki kariyerlerine dair önemli bilgiler edinmeleri açısından büyük bir fırsat sundu. Üniversitemiz İzzet Baysal Kültür Merkezi'nin Mavi Salonu'nda gerçekleştirilen panele, Rektör Yardımcısı ve Batıkaf 24 Fuar Sorumlusu Profesör Doktor Coşkun Karaca'nın yanı sıra Cumhuriyet Başsavcıları, hakimler, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci katıldı. Etkinlik, üniversite öğrencilerine meslek hayatlarında nasıl bir yol izlemeleri gerektiği konusunda rehberlik etmenin yanı sıra, hukuk alanında kariyer yapmayı hedefleyen öğrencilerin daha bilinçli bir şekilde adımlarını atmalarına yardımcı olmayı amaçladı. Panelin moderatörlüğünü Bolu Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Cansever üstlendi. Panelde hakimlik ve Cumhuriyet Savcılığı mesleklerine girişin nasıl olacağı, bu mesleklerdeki kariyer süreçleri ve adliyelerdeki iş imkanları hakkında kapsamlı bilgiler verildi. Ayrıca çalışma şartları, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iş ve işlemleri, Adalet Komisyonu Başkanlığı'nın faaliyetleri, idari yargı süreçleri ve adalet sisteminin temel işleyişiyle ilgili detaylı açıklamalar yapıldı. Öğrenciler, panelistler ile doğrudan etkileşimde bulunarak kariyer hedeflerine yönelik merak ettikleri konuları sordular. Panelistler soruları yanıtlayarak öğrencilerin akıllarındaki soru işaretlerini gidermeye çalıştılar.